yüzde yirmi beş dediğimiz memur kesimi B grubudur.
Evet. Doğru.
A değildir.
Doğru.
Kesinlikle yani.
Peki biraz önce de altın çizdiniz siz de Ali Bey. Tonguç Bey, size şey yöneltme, şu soruyu yöneltmek istiyorum. Benim de merak ettiğim bir şey aslında. Belki elinizde böyle bir araştırma vardır ya da belki hatırladığınız rakamlardan söyleyebilirsiniz. Türkiye'de e, A B ya da A grubunda diyelim, A B grubunda olan e, gelir düzeyi yüksek kişiler, yani mesleğe de bakıyoruz dediniz ama bunun dağılımına baktığımızda nasıl bir dağılım var?
Doğru.
Yani e, Türkiye'nin zenginlerinin nasıl bir e, background'u var, nasıl nasıl bir eğitim geçmişi var? Bunu e, değerlendirebilir miyiz?
Şimdi şöyle aslında bu sosyoekonomik statü, yani bu A, B, C bir, C iki, D, E dediğimiz e, sınıflandırma e, iki bin altıdaki bir şeye dayanıyor. Burada esas faktörlerden birisi e, kişinin geliri, pardon geliri değil eğitimi. Aynı zamanda bir sosyoekonomik statünün kuşaktan aktarılan, e, anadan babadan geçen bir değer olduğu için annenin, babanın, eşin eğitimi ve mesleğine de bakılıyordu.
Evet. Kesinlikle.
E, ama iki bin on ikide bu aynı zamanda bir e, revizyon geçiriyor, yenileniyor ve yeni yapılan araştırmaya göre Türkiye Araştırmacılar Derneği ile beraber mesela A grubu şöyle, hemen hemen hepsi üniversite mezunu. yüzde otuz dolayında lisansüstü var içerisinde. Yani eğitim çok önemli bir faktör. Yarıya yakını ücretli çalışan, önemli, siz de söylediniz, ama bunlar avukat, doktor, mühendis gibi ya serbest meslek ya da gerçek anlamda yönetici pozisyonunda.
Evet.
yüzde ona yakınının yirmiden fazla çalışanı olan beyaz yakalı. Yüzde bir bölü dördü ufak da olsa iş yeri sahibi. E, eşi çalışanlarının yüzde kırkının eşi çalışıyor, önemli. Yüzde yirmisi tasarruf yapabiliyor ki tasarruf oranı normal ortalamanın iki katı. Türkiye'de çünkü tasarruf oranı çok düşük.
Evet.
Yüzde otuzu tatilini bir tatil köyünde veya bir otelde değerlendirebiliyor falan. Yani A grubu biraz daha geliri yüksek, eğitimi daha yüksek, eşi de daha çok çalışanının eşi çalışıyor.
Evet.
Mesela B grubuna geçtiğimiz zaman bu oranlar biraz daha buna göre daha düşük. Ama yine de benzer özellikler taşı, taşıdığı söylenebilir.
Evet, doğru.
Peki bu aslında yani buraya gelmek, hani böyle bir gruba çalışarak, kazanarak, eğitimle vesaire gelmek, e, orada kalmanın bir garantisi mi, yoksa yani bu gruplar arasında bir geçiş oluyor mu?
<laughs> Çok güzel. Şimdi e, dediğim gibi e, gerçi e, yayına çıkmadan önce de öyle bir sohbette de söylemiştim. Kalıcı ve sürdürülebilir e, bir geliri sağlamak kesinlikle e, tabandaki bir tecrübeden ileri geliyor. Şimdi bizim ülkemizde çok hızlı çıkışlar, çok hızlı düşüşler, bir anda A plus plus'lar, A'lar, ondan sonra B'ler, C'ler e, falan çok yaşanıyor.
Burada e, grupları belirlerken aslında onları biraz grup dışı görmek. Çünkü o tarz e, inişleri çıkışları yaşayanların ülkede yatırım yapma imkanı olmuyor. Kendi için bile bir ev, bir iş yeri, işte bir e, arsa, toprak alayım, e, o da e, kalsın bana yarın fayda sağlasın durumu olmuyor. E, böyle bir grup var Türkiye'de. Bu da tabii ülkemizin e, maalesef gelişmekte olan bir ülkeyiz. Gelişmekte olan ülkeler içerisinde eğitim e, durumu malumunuz yeni yeni toparlanmaya çalışıyor beş on yıldır. E, oradaki bilinçlendirmenin e, eksikliği, e, ciddi bir ataerkil e, yetişmişlikle gelen ticaret hayatına atılan e, fakat hayatta sadece e, hiçbir desteği görmeden kendi ayakta durmak isteyen birçok e, vatandaşımız var. İşte o bazı şeyleri bozan e, grup da bunlar. Yani öyle bir grubu aslında onları hiçbir gruba koymamak lazım diye düşünüyorum.
Daha tam yani bu, bu anlamda da oturmuş bir sosyoekonomik statü yapısı ol, yok.
Yok, daha tabii yok.
Evet, daha zaman var.
Aslında bu değişik bir program konusu olabilir.
Doğru, doğru. Yani bu mobilite dediğimiz, yani e, gruplar arası mobilite, geçişkenlik çok önemli bir şey.
Evet.
Aslında Türkiye'nin çok önemli bir dinamiğidir. Yani geçmişten bu yana alttan gelip yukarı çıkabilme imkanı Türkiye'de toplumsal barışın, huzurun, e, geleceğe umutla bakmanın önemli şeyidir.
Tabii. Aynen. Tabii.
Ama bu imkanlar giderek azalıyor mu? Ama gerçekten bunu ayrıca bir masaya yatırmak lazım.
Zaten o değişim, o değişim ülkelerin ekonomik gücünü etkiler.
Evet.
Niye? Çünkü o en ufak bir krizde e, bunu çok yaşadık. Yüz binlerce şirket, on binlerce şirket kapanır. Hiçbir temeline sağlam bir şey koymamıştır. Birden A, A plus'ta olanlar B'ye, C'ye düşerler. Çünkü temelinde sağlam bir yatırım yapmamışlardır. Ticaretleriyle alakalı bir know-how'ları yoktur. Veya girdikleri işle alakalı eğitim almamıştır. E, turizm okumuştur, pazarlama yapıyordur. Pazarlama okumuştur, işte sekreterya işi yapıyordur. Sekreterya, <laughs> sekreterlik okumuştur, başka bir iş yaptırırlar. Bundan dolayı da maalesef yetişme sıkıntımız var. Bir know-how birikim sıkıntımız var ülke olarak. Bu da en ufak krizde ciddi değişimler getirir ülkeye. Ve bu da ekonominin sağlam olmadığını ispatlar.
Peki genel anlamda sonuçlara baktığımızda biraz önce izledik V T R'de zaten. Şöyle bir izlenim kazandım ben. Tonguç Bey lütfen düzeltin eğer yanlış söylüyorsam. Varlıklı Türkler genellikle devlete ve siyasete ve siyasetlere güveni az. Ekonomiyi de çok iyiye gidiyor gibi görmüyorlar. Öyle çıkmış ortalama ile karşılaştırıldığında.
Evet. Evet.
Geçmiş dönemlere bakıldığında yine bu tarz bir eğilim var mı? Ya ben şunu anlamaya çalışıyorum. Varlıklı Türkler hep mi karamsar, yani bir şey, bir, her an bir şey olabilir gibi mi düşünüyorlar, yoksa e, bunun nedeni tam olarak nedir?
Biraz açabilir miyim bu soruyu? Ben şimdi siz bir anda psikoteknik, yani işin e, o sosyal psikoloji tarafını da iyi bildiğiniz için sizin yorumlarınız önem kazanacak.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Yani şimdi hakikaten şimdi Türkiye ortalamasına bakıyoruz. Bir de A B grubunun e, verdiği puanlara bakıyoruz. Yani algı düzeyine bakıyoruz. Şimdi diyor ki mesela Türkiye'de tamam genel olarak hani dış güçler efsanesi veya dış güçler e, algısı vardır. Türkiye'nin gelişmesini dış güçler istemiyor. Bu Türkiye'de yüksek yüzde altmış yedi ama A B grubunda yüzde yetmiş beş, yani kuşkucu bir bakış açısı. Bir başka kuşkuculuk, hani diyelim özel bir konu ama cemaat okulu diye bilinen kurumların varlığı beni rahatsız etmez diyenler yüzde elli iken A B grubunda daha düşük, yani rahatsız edenler diyenler biraz daha fazla.
Evet. Evet.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Hani biraz çok güzel söylediniz. Yani aslında Türkiye hani yıllar içerisinde bakarsak ciddi anlamda büyüme rekorları kırıyor. Şu anda geçtiğimiz yıl dünyada ikinci en büyük büyümeyi sağladı. Bu kadar tüketim imkanı, siz de söylediniz, ekonomiyi döndüren kesim bu kesim. Ama diyor ki Türkiye'de yüzde otuz sekiz ekonomi iyi gidiyor derken A B grubunda bu oran yüzde otuz beşe düşüyor. Daha pesimist. Siyasi anlamda Doğru. Daha iyi gidiyor diyen Türkiye'de yüzde otuz dokuz iken A B grubunda yüzde otuz dört. Yani bu pesimizm, bu karamsarlık ve kuşkuculuk siz konjonktürel mi hakikaten yoksa hep böyle miydi?
Şimdi e, bir söz vardır hani derler ya e, benim kaybedeceğim çok şey var.
Nasıl bir psikoloji var yani bunun arkasında?
Senin kaybedeceğin bir şey yok. Sen riske girersin ama benim kaybedeceğim çok şey var. Hani gelir seviyesi yukarıda olup belli bir birikimi olan grup kesinlikle daha e, ayağı yere basarak, daha düşünerek, daha şüpheci, e, göremediği noktalarda kafasında hep soru işaretleri vardır.
Şüpheci mi?
Aslında o görünmeyen noktaları görebildiğinden kaynaklanır o. Tamam. Ama e, daha alt hani eğitim seviyesi biraz daha düşük, işte daha az gazete okuyan, ekonomiyi daha az takip eden, piyasa şartlarını daha az e, ilgilenen, çünkü o geçimini sağlamak için mücadelededir. E, hiçbir şeyi gözü görmez. Günlük bir şey kazanacak veya aylık bir şey kazanacak, kirasını ödeyecek, çocuğun okulunu ödemeye çalışacak, geçim kaynağına e, bir türlü bir şey derlemeye çalışma e, çalışmasındadır. O bazı şeyleri göremeyebilir. O göremeyenler e, yüksek çıkması normal. Fakat e, gelir seviyesi yüksek olan kendine zaman ayırabildiği gibi yaşadığı ülkenin nereye gittiğiyle alakalı da bir öngörü ister istemez. Gazete okurken olsun, internette gezerken olsun, işiyle olsun bir şeyler düşünmek zorundadır. Çünkü kaybedeceği şeyler vardır. Kazanmak istediği şeyler var ve hedefleri vardır o kişinin. Şimdi bu noktada o açıkları görerek dediğiniz o orantılar ondan dolayı biraz daha aşağı geli, geliyor.
Yani aslında bu bakış, bu eleştirel bakış çok sağlıksız bir şey de değil e, bu anlamda.
Hayır, hayır, kesinlikle, kesinlikle.
Hani buna da böyle de değerlendirmemek gerekiyor o zaman.
Tabii tabii, kesinlikle sağlıksız değil yani.
Peki varlıklı sınıfın siyasal tercihleri var mı size?
Yani şeyi biliyoruz tabii ki, yani e, şu anda elimde henüz yok ama işte, e, mevcut iktidar partisine yaklaşımlar biraz daha düşük ortalamadan, onu biliyoruz.
Evet.
Ama, ama sizin söylediğiniz önemli.
Ya şimdi
Bundan kaynaklanan bir tavır değil.
tabii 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 ki yani
Yani şu anda iktidarda Adalet ve Kalkınma Partisi olduğu için değil, ekonomiye gidişe eleştirel bakış, siyasi gidişe eleştirel bakış.
hı hı.
Bu genel olarak zaten böyle bir eleştirel tutam içerisinde daha çok okudukları ve geleceği daha çok düşündükleri için diyorsunuz.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii. Ya e, şu anki hükümetin e, tek hükümet olması tabii bizim ülkemiz için e, bence şans.
Önemli bir saptama.
Yani e, koalisyonlarda kararlar alınırken çok gecikmeler olur.
Belki bu oranlar daha da yüksekti o zaman.
Alınan yanlış kararların geri döndürülmesi gecikerek döner. E, çok hızlı hareket edilmediği için e, ciddi bir hem zaman geçişi hem de ülkeye zarar verir. Bu e, şirketler için de böyledir. Zor karar alan şirketler büyümeleri çok yavaş ve zorludur. E, yanlış bir karar alındığı zaman veya yanlış bir e, adım atıldığı zaman onun geri dönüşü de çok zararlı ve yine uzun süre alır. Şimdi burada e, herkesin hataları var, herkesin doğruları da var. E, tabii ekonomi büyüyor, borcumuz da büyüyor, e, alacaklarımız da büyüyor. E, ülkemizdeki dönen e, kaynakların e, yükselerek dönmesi, alacak borç e, rakamlarının yükselmesi, özellikle borcun yükselerek e, ekonominin e, büyüyerek gitmesi e, tabii ticaret yapan ve üst düzey gelir grubunda e, şey yaratıyor. Biraz daha hani risk e, algısını yükseltiyor. Bu risk algısını yükselttiğinden dolayı da daha pesimist davranıyorlar.
Ama bu e, gerçekten e, konjonktürel, bugüne ait bir şey değil. Belki bu oranlar bu koalisyon dönemlerinde çok çok daha pesimist olabilir. Bilmiyorum, o araştırmalar şu an elimizde yok
Ama tabii de
Tabii.
ama.
bir yandan tek kişi verdiği kararlarının doğru bir karar olması gerekiyor. Yani sorgulayan birisi olmadığı zaman da o da bir soru işareti yaratıyor bence.
Tabii.
Tabii.
Burada ilginç bir bulgu da şey tabii, yani bütün buna rağmen işte yeniliklere açık ve yeniliklere kolay uyum sağlama açısından Türkiye ortalamasının epey üzerinde bu kesim.
Ama o yenilikler derken belki bu siyasal yenilikler değil de belki de ekonomik
Daha ekonomik tabii ki.
Tabii tabii.
gibi düşünülmüş olabilir
Tabii.
Daha
diyorum.
Tabii.
Şimdi neye sahip bu insanlar diye bakıldığında dikkat çekenlerden biri de bence yüzde on dördün pasaportunun olmaması. Ee, özellikle e, varlıklı kesim dediğimiz için ve ekonomiye dönük bir e, mantalite ve hayat tarzı yaşayan insanların aslında yurt dışıyla bağlantılarının olmasını ben e, düşünüyorum hemen.
Hı hı. Olmaz. <laughs>
Ama Türkiye geneli yüzde beş gerçi, ona göre çok daha yüksek ama
Tabii, tabii.
Tabii onun üç
Hayır, onu zaten
kendi için
katı.
hayır,
kendi içinde yine de yine de yüzde on dört
Çok az,
hayır,
olması.
çok az.
onu zaten baştan dedik yani ne geliri olduğu önemli değil. Nasıl yaşadığı önemlidir. Hı. Aslında grupların e, tabii ki gelir seviyesi ayrı gruplandırılmalı. Bir de yaşantı seviyesi olarak ayrı bir gruplandırılmalı olduğuna inanıyorum ben.
Bu insan hiç mi ya iş için bile
E,
Ya bu, bu bence şöyle,
mi <laughs> gitmiyorlar?
yok.
yani bu çok önemli. Yani Türkiye'de her yüz kişiden beşinde pasaport var. A B'de üç katı, çok güzel.
Ya, evet.
yüzde on ama yüzde on dört. Bana göre bunun tek sebebi vize.
Yani bilmem katılır mısınız? Yani ben bile artık sıtkım sıyrıldı.
Ya hayır.
Hani orada duruyor pasaport. Ee, hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Ama ama iş olduğunda farklı bir prosedür sonuçta.
Ha iş mutlaka o işi için gidenler bu yüzde on dördün içindedir zaten.
Ya öyle değil ya. Ee, o bizim şöyle tamamen ülke ekonomisiyle bağlantılı.
Ya, ha siz ya da alışkanlık
Yani şimdi ülkemizde en alt grup yılda otuz beş bin lira geliri olsaydı, işte C grubunun yılda altmış olsaydı, B grubunun yılda yüz yüz on bin geliri olsaydı, A grubunun da yüz elli iki yüz binlerde geliri olsaydı, sizce kaçımızın pasaportu olurdu?
artardı.
Yani kesinlikle.
Herkesi
Bu birincisi tabii ki bu ülke gelişmişliğini etkileyen bir şey. Yani bugün pasaportun az olması tabii ki gelirin gelir dağılımının dengesiz olmasından da kaynaklanıyor. Ama pasaportun çoğalmasındaki birincil şey ekonomi, bence onunla eşdeğer dünya görüşü. Ekonomi ve dünya görüşü. Ekonominiz yükselse de eğer dünya görüşünüz yoksa e, orada yine yurt dışına çıkıp bir yerleri gezip görüp tecrübe kazanmayı düşünmeyeceksinizdir. <laughs> İkisi eşdeğer olarak e,
Önemli.
görebiliriz.
olmalı, önemi eşdeğer olmalı bence.
Bir de kredi ödemeleriyle ilgili bir yüzde var. O da ilginç geldi bana. Yüzde on sekiz sadece. Ee, varlıklı sınıfın buradan şunu çıkarıyor. Yüzde seksen ikisi kendi kaynaklarıyla mı işini döndürüyor bu şekilde? Ya da döndürebiliyor mu? Nasıl yorumlamalıyız bunu?
Yani orada
Ya bu daha çok bireysel tabii. Yani o bireysel kredi alma vesaire. Ee, burada tabii ki biz finans sektöründe yaptığımız araştırmalar da destekliyor bunu.
hayır, yok.
O penetrasyon çok güçlenmiş değil hala.
Gelirini ispat, hayır, gelirini ispat edememesi ve bankacılık sektörünün e, on yıl öncesinden sağlam temellere oturtulan bir zeminde bugüne geliştirilerek gelmesinden kaynaklı.
Bu da önemli.
Şimdi bundan on on beş yıl öncesine giderseniz daha da farklı oranları yakalarsınız. Ama <coughs> şeyde e, tamamen gelir ispatı Türkiye'de çok zor. Asgari ücretli personel asgari ücret çalışıyor görünüyor. iki bin lira maaş alıyor. iki bin lirayı gösteremiyor. Firma iki bin liralık yazı veremiyor. Yarın bu bir şekilde e, bankacılık veya kişinin şikayetiyle oluşabilecek e, bir şekilde maliyeye olabilecek, e, sosyal S G K'ya olabilecek şikayetle ya ben iki bin lira alıyordum, beni asgari ücret gösterdiği korkusundan yüksek beyanlarla kişiye, çalışana e, gelir belgesi verilemiyor. Hı hı. Bu kredi almayı zorlaştırıyor.
Bu çok önemli. Evet.
E, gayri resmi çalışma çok, kayıt dışı çalışan çok. Bu kredi almayı zorlaştırıyor. E, kayıt içi ve A B grubunda üst düzey çalışanların maaşları net gösteriliyor. Çünkü